Yatırım Bilimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ford Otosan'ın değerlemesini yaparak hisseye bir hedef fiyat belirleyeceğiz. Adım adım değerlemeyi nasıl yaptığımı sizlere göstermeyi düşünüyorum. Umarım faydası olur. Lafı fazla uzatmadan teknik görünümle videoya başlayalım. Öncelikle Ford'un dolar bazlı aylık grafiğini göstermek istiyorum dostlar. Gördüğünüz gibi doksan dörtten bugüne dek Ford daima bu yükselen kanalın içinde hareket etmiş. İşte şirketlerde aradığım istikrar aynen bu. Yükselen kanalın hedefi de hemen hemen doksan dolar civarları. Şimdi de kısa vadeli grafiğe göz atalım. Yakışıklı bir bayrak formasyonu var. Formasyon hedefi de bin üç yüz yetmiş beş lira. Bakalım hisse değerlemesi sonunda bulacağımız temel analiz hedefine uyacak mı? Artık yavaştan hisse değerlemeye geçelim. Öncelikle yatırımcı kitinde paylaşılan Ford'un finansal sonuç duyurusuna bakalım. Şirket burada bizimle iki bin yirmi ikideki araç satışlarını ve iki bin yirmi üçte beklenen araç satışlarını adet bazında paylaşmış. Buradaki verilerle iki bin yirmi üç enflasyonunu da birleştirerek şirketin iki bin yirmi üç on iki aylık bilançosundaki net karını tahmin etmeye çalışacağız. iki bin yirmi üçte beklenen araç satış adedi iki bin yirmi ikide gerçekleşen araç satış adedinden yüzde otuz altı fazla. Şimdi iki bin yirmi iki on iki aylık net karı olan on sekiz nokta altmış bir milyar lirayı bir nokta otuz altı ile çarpalım. Bulduğumuz sonuç olan yirmi beş nokta otuz milyar lira iki bin yirmi üç bilançosunda beklediğimiz net karı gösteriyor. Ama bir eksik var. O da iki bin yirmi üç enflasyonu. Yani enflasyon yüzde sıfır olsaydı doğrudan bu net karı kullanabilirdik, evet. Ancak şirketin araç satış adedinin artışı bilançoya yansıyacak. Evet ama aynı zamanda şirket sattığı araçların fiyatlarına da zam yapıyor. Yani bu birim başına fiyat artışını da tahminimize eklememiz gerekiyor. Burada da iki bin yirmi üç enflasyon verisini kullanalım. yüzde altmış dört olmasına rağmen yüzde altmış kabul ederek hesaba katalım. Buna göre son bulduğumuz yirmi beş nokta otuz milyar liranın yüzde altmış fazlası olan kırk milyar dört yüz seksen milyon lirayı iki bin yirmi üç bilançosundaki net kar beklentimiz olarak kullanacağız. Ford'un sermayesi üç yüz elli milyon T L olduğuna göre kırk milyar dört yüz seksen milyon lirayı üç yüz elli milyona böldüğümüzde iki bin yirmi üç bilançosunda beklediğimiz hisse başı kar da yüz on beş lira altmış beş kuruş çıkar. Şimdi bu hisse başı karı hangi F K ile çarpacağımızı bulmamız gerekiyor. Ekranda gördüğünüz gibi şirketin yükseliş dönemlerindeki F K'sı hemen hemen on iki on üç civarında. Ama biz hesabımızı yaparken daha temkinli davranıp on bir F K'yı kullanalım. Hisse başı kar olan yüz on beş lira altmış beş kuruşu on bir ile çarptığımızda sonuca ulaşırız. iki bin yirmi üçün on iki aylık bilançosunun açıklanacağı tarihte şirketin gerçekleşmesi gereken hedef fiyatı ve içsel değeri de bin iki yüz yetmiş iki T L çıkar. Ama burada unutulmaması gereken bir nokta var. Bu hedef fiyat iki bin yirmi üç yıllık bilançosunun açıklanacağı tarihte Borsa İstanbul'da bir ralli yaşanması halinde gerçekleşecek olan hedef fiyattır. Çünkü Ford'un on bir F K ile fiyatlandığı zamanlar hep piyasada risk iştahının fazla olduğu ralli dönemlerine denk gelir. Yani eğer rallinin olmayacağı senaryodaki hedef fiyatı bulmak istiyorsak hisse başı karı on bir değil sekiz F K ile çarpmamız gerekir. Çünkü Ford'un ralli dönemleri haricinde fiyatlandığı F K genelde sekiz civarındadır. Bu durumda da eğer ralli olmazsa hedef fiyatı dokuz yüz yirmi beş T L olarak buluruz. Video buraya kadardı dostlar. Kanala abone olarak daha fazla hisse değerlemesi yapmamız için bize motivasyon sağlayabilirsiniz. Yeni video geldiği anda bildirim alarak anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz hisse değerlemeleri varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Kesinlikle hepsini okuyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.